Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum. Çabaladım ben de yan yana duralım diye. Duralım bütün oyunları bozalım yine. Bekliyorum sönmüş bir ateşin başında. Belki bir gün o da tekrar tutuşur diye. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce. Bakıştık aynalarda aylar önce, yıllar önce. Düşmüşüm aşka senle, söylesen var mı çare? Bir yerde denk gelirsek bakma öyle, otur şöyle. Aa, kimseler duymasın aman aman.
İçimde sen varsın.
Aklım başımda değil, bir gülsen ne güzel olur. Konuşmam ama yapayım dedikodunu. Çok kırılıyorum sana, bir seni kıramıyorum.